Namazla ilgili en çok yaşadığınız problem ne desem? Ne cevap verirsiniz? Durun durun. Ben söyleyeyim. Muhtemelen namaza ilk başladığınızda bir huşu içinde kılıyordunuz. Yani namaz size zevk veriyordu, lezzet veriyordu. Ama şu anda namaz sanki sizin için bir beden eğitimi gibi. Sanki namazı kılarken kendinizi hamal gibi hissediyorsunuz. Ve namazdan herhangi hiçbir lezzet, hiçbir zevk almıyorsunuz. Ve bu durumdan çok şikayetçisiniz. Bu hal sizi çok yormaya başladı ve artık namazdan zevk ve lezzet almadığınız için namazı kılma adına bir irade bile ortaya koyarken çok zorlanmaya başladınız. Hatta ufak ufak da sanki sabah namazlarınız gidiyor gibi. Yani en azından buradan öyle hissediyorum. Peki bunun bir çözümü yok mu? Yani o namaza giderken Uveysiler gibi uça uça ya da koşa koşa gitmenin herhangi bir çözümü yok mu diyorsanız var kardeşim. Mesela diyelim ki en sevdiğiniz meyvelerden bir tanesi karpuz, ki benim çok sevdiğim meyvelerden bir tanesidir. Ve diyorsunuz ki evimin önünde şöyle bir alan var ve ben oraya ne yapayım, biraz karpuz tohumu ekeyim de oradan karpuz çıksın diyorsunuz. Karpuz tohumunu zemine ekiyorsunuz ama ardından ne suluyorsunuz, ne gübreliyorsunuz, ne bakımını yapıyorsunuz. Karpuz büyüyor ve ortadan ikiye kesiyorsunuz. Tadına bakıyorsunuz ki saman gibi geliyor tadı. Neden? Çünkü karpuzun bakımını sağlam yapmadınız. Halbuki karpuzun tohumunu ektiğinizde önce bir sulasaydınız, ardından biliyorsunuz karpuz gübreyi çok sever. Güzelce gübreleseydiniz, ardından böyle bir de Ekim ayına doğru amonyum fosfatını verseydiniz, bir de birazcık uzamaya başladığında azotu gömseydiniz ne olacaktı biliyor musunuz? Dadından yenmez bir karpuz olacaktı. Peki soru neydi? Ya ben namaz kılıyorum ama ne tadını alıyorum ne tuzunu alıyorum diyeceğim ama muhtemelen cevap anlaşılmıştır. Ben biraz daha detaylandırayım. Şimdi hepimizin içinde aynen o karpuzun tohumu gibi bir namaz tohumu var. Yani bu bizim kuvvemizde gizli. Nereden biliyorum peki bu tohumun bende var olduğunu? Mesela trafikte polis beni durdurup bana ceza yazacaksa ne lazım? Mesela ışıkta geçmedim. Bir kural olması lazım. Kural olmasa, yani ışıkta geçme kuralı olmasa bana ne yazamaz? Ceza yazamaz. Eğer bana bir emir geldiyse, yani namaz kılmamın emri geldiyse ve bu namaz dinin direği ise ve beni Allah'la irtibat kurmamı sağlıyorsa, imanımı sağlamlaştırıyorsa ve beni muhafaza ediyorsa, demek ki benim kuvvemde ne var? Namaz kılabilecek bir tohum var. Ve ben bu tohuma baktığım zaman, bu tohumu gübrelediğim zaman, bu tohumu suladığım zaman, vakti gelende bu tohuma kuvvet verebilecek belli başlı sebeplere riayet ettiğim zaman bu namaz tohumum o kadar kaliteli bir hale gelecek ki Allah'ın izniyle. Peki bu tohumu sulama vazifesi nasıl yapılacak? Bakın şu anki yaptığımız iman dersleri bu tohumu suluyor. Ardından siz bunları not alırsanız, güzel bir şekilde kayıt ederseniz, tekrar ederseniz bunlar da gübreleme vazifesi yapıyor. Belli bir zaman sonra bu dersler ne yapıyor? Ruha sirayet ediyor, kalbe sirayet ediyor ve insanın bir irade ortaya koymasını sağlıyor ve insan artık namazdan zevk alan bir insan haline geliyor. Ama siz diyelim ki akşam namazını kıldınız. Ardından koşa koşa hemen koltuğunuza kuruldunuz, televizyonunuzu açtınız, orada dizileri izlediniz, filmleri izlediniz. Oradaki bir takım görselleri kulaktan, gözden, şuur altına aktardınız. Yani ne yaptınız? Az önce ektiğiniz ve suladığınız ve gübrelemeye çalıştığınız o tohum var ya, o tohumun üzerine zehri serpiverdiniz. Ne oldu? O tohumlar çürümeye başladı.
Yani biz gözümüzü, kulağımızı, dilimizi muhafaza ettiğimiz zaman, yani her konuştuğumuza dikkat ettiğimiz zaman, her dinlediğimize dikkat ettiğimiz zaman, her baktığımıza dikkat ettiğimiz zaman, her mideye indirdiğimize dikkat ettiğimiz zaman, her bulunduğumuz ortama dikkat ettiğimiz zaman, her tuttuğumuz ele dikkat ettiğimiz zaman, bakın dışarıdaki bu yaptıklarımız içerideki namazı ne yapıyor? Etkiliyor. Yani gübresi aslında şekeri, suyu bu işin dışarıdan başlıyor ve siz namazın içerisinde huşuyu ve huduyu yakalıyorsunuz. Yani namaz kılma ihtiyacı hissediyorsunuz. Bakın bu kelime çok önemlidir. İhtiyaç. Çünkü ihtiyaç hissetmeyen birisinin namazı kılabilme ihtimali mümkün değildir. Mesela Ramazan ayındayız ve iftara bir saat kalmış. Böyle enerjimiz bitmiş, yorgunuz, argınız. Yani yeniden böyle bir enerjimiz gelsin istiyoruz. O şen şakrak halimiz gelsin istiyoruz. Eski onuru arıyoruz böyle, değil mi? Nefsimiz de böyle çıldırıyor, diyor ki bir yemek gelsin diyor. O son bir saat ne yaparız biz? Şöyle bir herhalde üç beş dakikada bir kaldırırız bakarız, kaldırırız bakarız, kaldırırız bakarız. Neden? Çünkü midemizin yemeğe ihtiyacı var ve vücudumuzun da enerjiye ihtiyacı var. İhtiyaçtan ötürü ne yapıyoruz? üç dört dakikada bir dönüp dönüp saate bakıyoruz. Doğru mu? O zaman temelde namazda lezzet alabilmenin yolu nereden geçiyor? İhtiyaç hissetmeden geçiyor. Peki bu ihtiyaç nasıl hissedilecek? Bu ihtiyaçla ben bu kainata niçin geldim? Buradaki benim vazifem de ve namaz emri bana niçin verilmiş? İşte bu sorunun cevabını aldığımız zaman ne olacak biliyor musunuz? Biz namaza ihtiyaç hissetmeye başlayacağız. Mesela siz bir ineği alsanız, kırlara salsanız, o inek yese, içse, gezse, yatsa, affedersiniz pislese, hiç şunu sorgular mı? Ulan ben niye yedim, niye pisledim, niye yattım diye bir sorgulama olur mu o inekte? Muhtemelen olmaz. Aynen öyle de namaz kılan bir insan da sorgulama aşamasına geçmeden namaz kılmaya başladı ise, yani namazı taklitte kaldı ise, sırf annesi, babası, dedesi, nenesi kılıyor diye o namazı devam ettiriyor ise, yani bu kainata niçin geldiğini bilmiyor ve niçin namaz kılması gerektiğini bilmiyor ise, ihtiyaç hissetmeyeceğinden dolayı ne olmayacak? O namaz ona lezzet vermeyecek. Mesela siz bir futbolcuya sorsanız, deseniz ki ya niçin futbol oynuyorsun? Futbolcu size futbol oynamak için mi der, yoksa ardı arkası kesilmeyen amaçlarını mı sayar? Muhtemelen amacını sayar. Peki o futbolcunun amaçları, o futbolcu nereye sevk eder? Daha fazla çalışmaya, daha fazla idman yapmaya, daha fazla gayret göstermeye, daha fazla kupalar almaya ne yapar? Sevk eder. O zaman namaz kılamayan veya namazı bir hamallık gibi gören bir adamın en temelinde ne problem var? Niçin bu kainata geldiğini ve niçin namazı kılması gerektiğine dair bir sorgulaması yok. Yani namazı kılarken bile bir amacı yok, bir gayesi yok. Bir taklitle namaz kılıyor. Bir tahkikle değil, yani Allah'ı bularak ve Allah'ı bilerek değil. Allah'ı bulmadan ve Allah'ı bilmeden. Böylesi bir namazın da zaten lezzet verebilme ihtimali mümkün olamaz. O zaman namaz kılmayan ve namazı hamallık gibi gören bir adamın temelde ne gibi bir problemi var? Niçin bu kainata geldiğini bilmiyor, kendisini bu kainata gönderen zatı bilmiyor, bu kainata bir öğretmen olarak gönderilmiş olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımıyor ve niçin namaz kılması gerektiğine dair hiçbir fikri yok. O yüzden de iradesi felce uğruyor ve iradesini kullanamamaya başlıyor. Bakın birçoğumuz namazı kılmayı biliyoruz ve hangi vakit kaç rekat bunların farkındayız ve o rekatta ne gibi sureler okunur bunları biliyoruz. Bunların farkındalığı bizde var.
Ama namaz kılma ihtiyacını hissedemiyoruz. Yani bir irade ortaya koyamıyoruz. Neden? Çünkü biz de irademizi kullanmaya, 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 kullanmaya artık felce uğrattık. O yüzden felce uğramış bir irade de bizi namaza götürmüyor. Şimdi mesela diyelim ki bir hastanede çalışıyorsunuz. Orada da felçli hastalar var ya da beyin ölümü gerçekleşmiş hastalar var. Bir anda yangın çıkıyor hastanede ve siz oradaki insanların dışarı kaçmaları için can havliyle bağırıyorsunuz. Çıkın dışarıya diyorsunuz, hadi diyorsunuz, içeride kalırsanız ölürsünüz diyorsunuz, canınıza mı susadınız diyorsunuz ama o insanlar beyin ölümlerini gerçekleştirmişler. Ya da felce uğramışlar. Uğradıkları için yürüyemiyorlar, ayağa kalkamıyorlar. Ama siz ateşi içinizde hissettiğiniz için avaz avaz bağırmaya devam ediyorsunuz. İşte bugün toplumun tam içinde bulunduğu durum buna benziyor. Namazı niçin kılması gerektiğini bilmediği için bir irade ortaya koyamıyor. Bu kainata niçin geldiğini bilmediği için bir irade ortaya koyamıyor. İradesini de ortaya koyamaya koyamaya iradesi felce uğruyor. Namaz kılmayı bilen ama namaza ihtiyaç hissetmeyen bir toplum ortaya çıkıyor. O zaman bize düşense o felce uğramış topluma fizik tedavi yaptırarak o toplumu yeniden ayağa kaldırmak. Yani bu iman derslerini anlatmak, bu iman derslerinden insanları nasiplendirmek ve bu iman dersleriyle onların Cenab-ı Hak'la olan irtibatlarını sağlamak. O zaman burada bitirelim ve sizleri de Allah'a havale edelim. Namaz ile olun, iman ile olun. Allah ayaklarınızı ve ayaklarımızı kaydırmasın. Görüşmek üzere.